Ne haber kaleci? Kova kaleci mi?
Hani bir söz var biliyor musunuz? Top oynadım acıktım, buldum yerde bir erik, kaptı bir alageyik. Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz?
Bak akşama bilgisayarı olan arkadaşlar Bandırma manşeti açacak, seyredeceksiniz kendiniz. Tamam mı yani? Google'a yazın Bandırma manşet diye. Bozmayınız. Çok parlıyor Zeki abi.
Vecihibey İlköğretim Okulu Beden Eğitim Öğretmeni Sayın Elvan Öztürk'le birlikteyiz. Hocam, futbol takımımız ve basketbol takımımız büyük bir başarı gösterdi. Bu konu hakkında bilgi verir misiniz bize?
Teşekkür ederim. Bir takımımız daha vardı. O da küçük futbol takımı. Onlarla da katılım sağladık. Onlar yarı finalde elendiler. Okulumuz olarak geçmiş yıllarda da futbol ve basketbol branşında ciddi başarılar elde ettik il düzeyinde. Biz bu çalışmalarımızı ileriye dönük sürekli altyapı niteliğinde hazırlıyoruz. Bir sonrakinin takımını aynı yıl hem yarışmacı olarak hem bir sonraki yıl aktarma olarak ciddi bir çalışma içerisinde bulunuyoruz. Bu çalışmalarımızda özellikle şu anda bulunduğumuz bu saha sahibi, tesis sahibi arkadaşımız, Ömer arkadaşımızın bize burayı çalışmalar için açtığı bir gerçek. Biz ona teşekkür ediyoruz. Çünkü hiç bizden maddi bir beklenti şey yapmadan bize burayı açıyor. Biz de ulaşımla kendi imkanlarımızla servislerle buraya gelerek bu çocuklarımızı burada sosyal ve sportif alanda etkinlikler yapıyoruz. Ve bu arada işlerinden yetenekli çocuklarımızla çevremizdeki amatör kulüplere lanse ediyoruz. Oralara sunuyoruz. Bunlar umarım ileride ilçemiz spor takımlarında ileriye dönük ciddi başarılar elde eder, katkı sunarlar. Biz de bundan memnuniyet duyarız.
İl şampiyonasına katılacaksınız. Nasıl bir derece bekliyorsunuz? Hem futbolda hem basketbolda.
Şimdi basketbolda geçen sene il birincisi olduk, gruplara gittik. O il birincisi olan takımımızdan 5-6 tane çocuğumuzu bu seneye hazırlayarak gittik. Altyapıyı da kurduk ve onlarla bu sene yine ildeki yaptığımız müsabakaların 3'ünü de aldık. Umuyorum onlarla il birinciliği müsabakalarında yine iddialı durumdayız. Müsabakalarımız 11-12 Şubat'ta yapılacak. Orada da iddialıyız. Bu çocuklarımız da geçen sene yine aynı şekilde basketbolda olduğu gibi geçen sene ilk burada final oynadık. Bu senenin yatırımını yaptık. Sağ olsunlar bu sene bütün müsabakaları kazandılar.
Bu arkadaşlarımıza da futbol, yıldız futbol dalında il birinciliğinde ciddi bir şekilde derece bekliyoruz. Çalışmalarımızı bu yönde hazırladık, değerlendirdik. Umarım ilçemize, okulumuza ve Bandırma camiasına güzel haberlerle döneriz. Bunlarla da iddialıyız.
Son olarak hangi rakiplerle oynayacaksınız belli mi?
Şimdi şu anda müsabakalar hemen yeni sona erdiği için okul bazında bilmiyoruz. Fakat Körfez'den iki takımla bir de merkezden bir takımla oynayacağız. Kendi grubumuzda birinci olduğumuz takdirde diğer grubun birincisiyle il finaline oynayacağız.
Teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.